Kıymetli dostlar, selamlar. Çok yakın bir tarihte sizlere yakın bir adreste olacağım. Sizleri görmeyi, sizleri ziyaret etmeyi çok isterim. Siz de ilgili tarihlerde e, müsaitliğiniz olursa ve bana biraz değerli vaktinizden ayırmak isterseniz çok memnun olurum. Ziyaret sebebimden bahsettiğim arkadaşlarım, heyecanımı aktardığım dostlarım olmuş olabilir. Ya da ilk kez duyacak arkadaşlarımız da olabilir. O yüzden bu video mesajı sizlere öncesinde iletmek istedim. Ee, çok yakın bir tarihe kadar çok ciddi sağlık sorunlarıyla uğraşıyordum sevgili arkadaşlar. Uzun yıllardır süren bel fıtığı kaynaklı ağrılar, boyun fıtığı kaynaklı ağrılar, bitmek bilmeyen bir sırt ağrısı, e, hazımsızlık sorunu, e, sindirimle alakalı sorunlar, midede gastrit, ülser, karaciğerde yağlanma, ameliyat olmama sebep olan dizdeki sıkıntılar, ameliyat sonrasında geçmeyen dizdeki sorunlar, e, uykusuzluk hali gibi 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 yani erken yaşta çürüye çıkartmış hadiselerle uğraşıyordum. E, bir arkadaşım vasıtasıyla bir doktor hanımla tanıştım ve ondan bir terapi aldım. E, bu terapi vasıtasıyla on günde, on gün gibi kısa bir sürede bütün bu dertlerimden kurtuldum. E, ki bu yıllar boyunca hani gitmediğimiz doktor, hekim kalmadı, işte alternatif tıp uygulamaları kalmadı desem yeri var. Kullanmadığım ilaç kalmadı desem yeri var ama hiçbirinden göremediğim faydayı on gün gibi bir süre içerisinde bu terapiden gördüm. Tabii bu heyecanla eşim Hilal de aynı şekilde işte boyun düzleşmesinden ve boyun fıtığından kaynaklı e, sorunları vardı. Sırt ağrıları vardı, bacaklarında ağrılar vardı, fibromiyajik bazı sorunları vardı. E, vücudunda çeşitli mantar lekeleri vardı gibi gibi sorunlarla e, o da bu terapiyi aldı. O da on beş gün gibi süre içerisinde bütün bu kronik sorunlarından kurtuldu. E tabii biz bu sevinci, bu şifa ile gelen mutluluğu bütün sevdiğimiz insanlarla, dostlarımızla paylaştık. E, onlar da alanlar arasında e, hemen hemen bütün dertlerinden kurtulan birçok dostumuz oldu. Ve öyle bir yere geldi ki bu şifa ile gelen mutluluğu paylaşmak. En son biz dedik ki biz bunu kendimiz neden yapmıyoruz? E, bunu işimizin, e, hayatımızın bir parçası haline neden getirmiyoruz? Ve aylar süren eğitimler sonunda, e, sınavlar sonunda başarı sertifikaları elde ettik. Çeşitli üniversitelerden de eğitimlerimizi genişlettik. Onlardan da yine başarı sertifikalarımızla beraber yakın bir tarihte Balıkesir'de, Ayvalık'ta bir bioenerjetik terapi merkezi, bir klinik açarak hizmete girdik. Ve kısa bir süre içerisinde ciddi ilgi topladı. Ee, bize danışan bütün e, tanıdık tanımadık dostlar e, kronikleşmiş sağlık sorunlarından, sağlık rahatsızlıklarından kısa süre içerisinde on gün gibi, on beş gün gibi süreler içerisinde kurtuldular. Bunların deneyimlerini YouTube sayfamızda paylaşmaya çalışıyoruz. Göz atarsanız onlardaki o yüzlerindeki samimiyeti sizler de kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Yaptığımız şey şu aslına bakarsanız, bir cihazımız var. Japon teknolojisiyle üretilmiş E, Fohow şirketi tarafından Türkiye'ye getirilmiş bir cihaz var. Bu cihazla beraber gümüş eldivenlerle omurga hattında bir terapi uyguluyoruz sevgili arkadaşlar. Bir vücut masajı uyguluyoruz. Bu vücut masajının birçok etkisi var. Ee, başta akupunktur etkisi, biliyorsunuz sinir ucu tedavidir. Modern tıpta e, günümüzde akupunkturun faydalarını kabul etmiş durumda. Onun yanında hirudoterapi olarak geçen tıbbi sülük tedavisi, yani o mucizevi yaratıklar sizin kanınızdaki zehiri emip çıkartıyorlar. Bunun yanında gua sha olarak bilinen kemik ve kas dokuyu güçlendiren masaj tipi, Tuina olarak bilinen gençleştirici, güzelleştirici, rahatlatıcı etkisi olan masaj. Bizim kendi kültürümüzden bildiğimiz e, hacamat, kupa çekme, vakumlama, bunların hepsini bir arada sunan e, bir organizasyon gibi düşünebilirsiniz. Tüm bunlarla beraber bu cihaz bunların etkisini aynı anda e, verdiği için tüm bunlar sizin kanınızdaki toksinlerin temizlenmesine, vücudunuzdaki ödemin atılmasına, vücudunuzdaki organlardaki ve dokulardaki ve bağ e, hatlarındaki ya da tüm boşluk alanlardaki iltihapların çıkartılmasına sebep oluyor. Yani vücudunuzdaki zehrin olmaması gereken o zararlı maddelerin vücudunuzdan çıkartılmasına vesile olduğu için kanınız akışkan hale geliyor. Kan akışkan hale geldiği için organlara yeteri kadar kan gidiyor, yeteri kadar oksijen gidiyor, yeteri kadar besin gidiyor ve organlarınız çalışması gereken seviyede çalışmaya başlıyor. Doğal olarak e, hastalıklarınızın sebebi olan organların yetersiz çalışması hali veya fazla çalışması hali e, bir anda düzene girmeye başlıyor. Vücut, vücut içi sıvılar düzene giriyor, hormonlar düzene giriyor ve çok ciddi bir toplu iyileşme yaşamaya başlıyorsunuz. Bunun yanında evrendeki her şey biliyorsunuz enerjiden oluşuyor ve enerjiye dönüşüyor. Bu enerjinin insan bedenine giriş çıkışına engel olan birçok faktör var yaşadığımız dünyada. İşte radyasyon var, yediğimiz gıdalardaki zehirler var, kazalar, hastalıklar sebebiyle geçirdiğimiz travmalar var. Var, var, var. Bunların hepsi bir blokaj yaratıyorlar ve o enerjinin vücudumuza girmesine engel oluyorlar. Bu cihaz meridyen açma dediğimiz şey, e, Hint felsefesinde çakra olarak bilinen, Çin felsefesinde de meridyen olarak bilinen enerji giriş ve çıkış kanalları o meridyenlerin açılmasına da vesile oluyor. Yani hem enerji kanallarındaki tıkanıklıkları açıyoruz, hem kandaki blokajları açıyoruz. Doğal olarak vücut toplu bir iyileşme haline, ciddi bir fiziksel anlamda sağlığına kavuşma, bununla beraber gelen ruhsal ve zihinsel e, sağlığa kavuşma hali de gerçekleşiyor. Ve bu on gün gibi kısa bir sürede oluyor.
E, bunun böyle ya ne mümkün bu kadar çok şeyin yapılması gibi e, açıkçası ilk başta ben de düşünüyordum. Bu kadar doktorlar, hekimler, alternatif tıpçılar, hacılar, hocalar, yani bunların bulamadığı çareyi on günde bir cihazla yapılan terapi mi veriyor diye açıkçası ben de inanmadan başlamıştım. Fakat e, faydasını gördükten sonra eşim, ailem, yakın arkadaşlarım, yakın çevrem ve artık tanımadığımız insanlar seviyesinde müthiş bir başarı hikayesiyle birebir tanık olduğum, içinde olduğum ve hatta artık o şifalanmayı kendi ellerimle Hilal eşim, eşim Hilal'le birlikte yaptığımız için e, artık bunun yüzde yüz güvenilir olduğunu, herhangi bir yan etkisi olmadığını e, ve gönül rahatlığıyla alabileceğinizi e, söyleyebilirim. Biz kendimiz şifalandık, yakınımızdaki insanlar aynı şekilde dertlerine deva buldular. E, ve biz artık bunu hayatımızın bir sevdası olarak e, bütün insanlıkla paylaşmak ve bütüne fayda sağlamak e, derdine düştük. E, Ayvalık'taki terapimiz, terapilerimiz devam ediyor ama belirli aralıklarla çeşitli şehirlerdeki eşimizi, dostumuzu ziyaret ederek bu mutluluğu onlarla da paylaşmak için artık yollara düşüyoruz. Eğer siz de e, bu terapiden almak isterseniz, çeşitli sağlık sorunlarınız var ise, e, sevdiğiniz insanlarda, yakın çevrelerde ya da e, tanımasanız da hani böyle bir şey olsa ne mutlu olur diye kulağınıza çalınan vakalarda bundan fayda görmek isterseniz lütfen haberleşelim. Lütfen iletişim kuralım. Bundaki samimiyetime e, inanabilirsiniz. Kendim yapmasam, kendim bilmesem, kendim yaşamasam bana da garip gelebilirdi ama bırakın beni, benim yakınımdaki ve artık tanıdığım tanımadığım herkes tarafından e, faydası garanti edilmiş bir şeydir. Şirket dünyada doksan tane ülkede, doksandan fazla ülkede milyonlarca insana ulaşmış durumda. E, Fohow ismiyle, Meridyen Terapi ismiyle dilediğiniz aramayı yapabilirsiniz. E, bizim web sitemizden de aynı şekilde YouTube sayfamızdan da paylaştıklarımızı inceleyebilirsiniz. E, tamamen bilimsel temalara dayalı, e, dört bin yıllık iyileştirici geleneksel tıp etkilerini içinde barındıran, modern teknolojiyle birlikte sunulmuş, e, matematiksel ciddi bir tutarlılık içerisinde olan e, muhteşem bir terapi sevgili arkadaşlar. Medikal bir tedavi yöntemi değil, alternatif tıp içerikli bir terapi. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Eğer sizler de e, bu mutluluğu yaşamak isterseniz, uzun yıllardır çektiğiniz ya bitmeyecek mi bu dert dediğiniz sağlık sorunlarından kurtulmak isterseniz veya aynı şekilde sevdiklerinizin, çevrenizdeki insanların bunlardan kurtulmasını isterseniz e, çok yakın bir tarihte sizlerle buluşmak için orada olacağız. Detaylar için haberleşiriz. Umuyorum e, sizler de bu mutluluğun bir parçası olursunuz e, ve siz de bunun yayılmasını e, sağlarsınız. Evrendeki, kainattaki, gezegenimizdeki her e, canlının sağlıklı ve güzellik içerisinde yaşaması en doğal, doğuştan gelen hakkı. E, bu cihazla, bu terapiyle beraber e, siz de buna kavuşabileceksiniz. Sevdikleriniz de buna kavuşabilecek. Umuyorum görüşme fırsatımız olur. Vaktiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Selamlar.